Nereye kayboldu bunları anlamıyorum. Murat için bu gösteriden daha önemli ne olabilir?
Bilmiyorum ama inşallah geçerli bir nedenleri vardır.
Murat Bey gelmeyecekse röportaj için bir randevu isteyecektim.
Ee, şöyle yapalım. Uygun bir zamanda biz sizi arayalım. Olur mu?
Olur, tamam. Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Murat Bey tüm kariyerini bitirmeye kararlı. Gazetecilerin hepsini böyle kemkümle teker teker yolladık. Bu kadar önemli mazeret nedir acaba?
Yirmi liraymış. Kolay kazanılıyor sanki yirmi lira. Armut kafa.
Ya tamam abla, uzatma.
Bulursun müşteri, al.
Millet amma alkışladı var ya. Bir daha çıkacaksın diye bekledi herkes.
Kız, Hasret, ne bu hal? O ne?
Okusana.
Canım kızım Hasret, sana ananın kim olduğunu söyleyemedim. Ne desem nafile. Beni affetmeyeceğini biliyorum. Artık gitme vakti geldi. Hepinizin gözlerinden öperim. Beni affedin. Burhan.
Nasıl ya? Gitti mi şimdi babam?
Gitti.
Ama yok be, gelir o. Ay bilmiyor musunuz babamızın halleri işte. Üç gün gider, dördüncü gün gelir.
Ya gelmezse?
Aman ağzını ayrı aç be. Manyak manyak konuşma. Gelir o, gelir. Kız, Saime Hanım şeyi de konuştunuz mu hiç? Hı?
Hiç.
Nasıl hiç? Anan kız o senin. Bunca yıl sonra ortaya çıkmış. Konuşmadınız mı iki çift laf? Hı? Anlatmadı mı niye seni bırakmış? Hadi bırakmış. Bunca yıl sonra niye ortaya çıkmış? Hı? Nasıl gelmiş o eve peşinden? Seni nasıl bulmuş? Hadi bırakmış. Tamam, bunu anladık. Sonra...
Abla! Bir şey sormayın bana artık. Hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Anam da yok benim, babam da, tamam mı?